Herkese merhaba. Bugün Eylül ve Nisa ile birlikte anneannesine geldik. Anneannesinin burada kocaman bir park var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım Eylül, Nisa yürüyün bakalım. Koşun. Nerede kedi? Gel kedinin peşinden koşma Eylül. Yakalayamazsın o kediyi. Eylül gitti. Nereye gittin? Gel çabuk gel. Başka kedi var. Bir sürü kedi var burada. Hadi gel. Başka kedi bulalım olur mu? Güzel kedi, güzel kedi. Nerede bu?
İşte bu.
Taş bunlar. Bir sürü taş var. Evet. Ne kadar güzeller. Bir sürü çakıl taşları var. O ne be? Pis o, alma onları. Pis onlar ya. Alma eline, elin kirlenir. O taşı kaldırabilecek misin? Vay canına Eylül, ne kadar güçlüsün. Ne? Hadi onları üst üste dizin taşları.
İşte bu.
Ay kedi buldu. Ay çabuk çabuk. Kaçtı kedi. Gitti. Gitti gitti. Gel bak burada karınca yuvası da vardı. Karınca yuvasına bakalım mı? Gel hadi karınca yuvası bulalım Eylül. He? Buralarda bir yerde karınca yuvaları olması lazım. Kaç tane varmış sayalım mı karınca yuvalarını? Ay bak bir tane burada varmış. Bak burada. Bir tane burada. Gördün mü Eylül?
Katil işte bu.
Dur dur elleme elleme.
İyi tadı.
Ne var içinde Eylül? Şeker koymuşlar içine. Bakalım başka yerde var mı? Dedektiflik yapacağız. Karınca yuvalarını arayacağız. Karınca yuvalarını bulacağız. Başka ne buldun bakayım? Eylül yine taş buldu.
Taş buldum.
Evet Eylül taş buldu. Yuhu. Eylül o ne? Ne bu? Ağaç mı ne o? Tövbe estağfurullah. Gel hadi gel.
İşte bu.
Evet ne kadar güzel taşlar var değil mi? Ses geliyor değil mi? Eyvah bu ses ne Eylül?
Eyvah.
Eyvah. Bu ses de neyin nesi?
Kaç.
Hemen kaç. Çabuk. Kaçmalıyız. Gel burada saklanalım. Gel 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 bu ağacın arkasında saklanalım. Ay saklan. Uy düştü. <laughs> Kalk kalk. Kalk yok bir şey kalk. Burada.
Tebeşir.
Eyvah.
Kaç.
Kaç kaç çabuk kaç.
Yolumuz uzadı.
Oh, gitti mi? Bak bir tane karınca yuvası burada var.
Ne? Kaç.
Bak burada karınca yuvası var.
Bak hadi.
Bir tane daha karınca yuvası bulduk. Bak burada da var.
Evet.
Burada da var karınca yuvası.
Bunları
Ezme ezme Eylül, gel bakalım başka var mı?
kim bilir yapmış ama ne kadar emek harcıyor. Aa bak burada da var, burada da var. Hadi.
Bu da mı karınca yuvası?
Hadi.
Yok değil bence bu.
Bak hadi.
Değil değil. Gel.
Arkadaşlar bakın ne buldum.
<laughs> Ne kadar güzel.
Bitti.
<laughs>
Hadi. Hadi istiyorum.
Dikkatli çık. Ha.
Var. Kadar.
Ne kadar güzel. <laughs>
Çok koyayım.
Bak burada abiler futbol oynuyor. Futbol oynuyor abiler burada. <laughs> Hadi.
İşte babası.
Kim şampiyon olacakmış gel.
Bak babası.
Bak bak burada ne var bak. Al sen de üfle. <laughs>
Oh.
Ne kadar güzel çiçek değil mi?
Ben.
Ay ne kadar güzel. Hadi gel. Bak Nisa da bunu buldu Eylül, baksana kocaman.
Bak bak geldi.
Evet parka geldik. Yaşasın.